Benim anlamadığım bu İlyas Şahin Ağa'yı niye çağırdı?
Hızır abi tembih etmiş İlyas abi üst perdeden konuşma diye. Babama sen gel demiş. Dayanamam sıkarım. İşi bozmayayım. Sonra abimle uğraşmayayım.
E doğrusu da bu.
Doğrusu bu da. Bu kadar adamlar savaşmaya mı gelmiş?
Öyle görünüyor abi.
Vallahi Şahin Ağa, seni gördüğüme çok şaşırdım.
Niye şaşırdın Remzi?
Hani beni çok sevmezsin, hep duyarım.
Seni sevmem Remzi. Seni de seveni hiç anlamış değilim. Senin için değişti dediler. Geleyim gözümle göreyim dedim.
Ben hiç değişmem. Sevmeyeceksen sevme. Ben de seni sevmem. Hızır'la İlyas'ın rahmetli abisi de çok uğraşmıştı seni seveyim diye. Sevemedim.
Bizim sevgiye dair bir problemimiz yok. Abi. Kulağımıza bir şeyler geldi. Şimdi bizim rahmetli abimizle olan hukukuna binaen Hızır Reis ki desen iyi olurdu. Size bizzat sormamı istedi.
Sor İlyas'ım sor. Ne soracağım?
Sen silah işine mi girdin abi?
He, girdim.
Bize sormadan. He.
Bize derken İlyas,
Masaya masaya.
şu Ünal'ın bırakıp kaçtığı masaya.
Ulan Ünal bile korkup kaçtı. Sen niye korkmuyorsun diyor sevdiğim İlyas.
Korksaydım sorardım. Neyinizden korkacağım sizin? Sizin ticaretiniz ayrı, benimki ayrı.
Heh. Abi işte biz bu ayrımı merak ediyoruz. Şimdi bak biz de silah üretiyoruz, biz de satıyoruz da. Sen kime silah satıyorsun?
Ben sana soruyor mu İlyas? Sen kime satıyorsun diye? Belli ki senin sattığın birine satmamışım ki bunu bana soruyorsun. Senin sattığın birine satmadığıma göre senin ticaretine engel olmuyorum demektir.
Remzi, abi.
Bizim silah satmadığımız bir tek örgütler var. Ve bunlara silah satılmasına müsaade etmeyecek de bir gücümüz.
İşine bak İlyas, işine bak. Şu abine de söyle biraz kelle paça içsin. Toparlasın kendini. Yatağından kalksın. Yan yana gelir konuşuruz onunla. Biz Hızır'la anlaşırız. Tabii o zamana kadar bu ülkede her şey değişmezse.
Ne değişecekmiş bu ülkede?
Senin için hiçbir şey değişmeyecek. Sen yine çıktığın yere gireceksin.
Benim çıktığım yer belli. Mapus. Senin çıktığın yer belli değil. Seni çıkartan belli değil Remzi. Ama nereye gideceğin belli.
Abi, ayağımıza çağırdık geldin, eksik olma. Bu anlattıklarını da abime birer birer anlatacağım. Artık hapse mi girilir, toprağa mı girilir? Elbet bir karar verilir. Eyvallah. Vallahi seni iyi ki çağırmışım ya Şahin Ağa. Hani yumuşatacaktın ortamı?
Yumuşattım işte. Ben olmasam bu şerefsize sıkardın.
Sağ ol ya. Sağ ol Şahin Ağa, sağ ol.
Hayırdır Şahin Ağa? Ne diyorsun?
Abdestsiz gezmeyin bebi.
Niye ki?
Yakında kıyamet kopacak.
Ne diyor bu? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Bu kıvılcım ha. Öyle düşün.
Bu ara silah işine giren herkese sıkılacak. Reis emrederse Remzi'ye de biz sıkacağız.
Sıkarsınız. Bulursanız.